Kendinden kendine yolculukta olan güzel dostlar. Bu akşam Isparta'dan çok sevgili, kıymetli bir danışanın vefat haberini aldım. Onun üzerine bir canlı yayın açmak e, istedim. Isparta'dan çok sevdiğim ruhtaşım, gönüldaşım, canım ablam Elif Altunkaya, onun çok yakın dostu, çok yakın kardeşi gibi sevdiği bir dostuydu. Bugün vefat eden danışanım. Elifciğime de buradan başsağlığı diyorum. Ee, ölüm üzerine ve hastalıklar üzerine birazcık sohbet edeceğim bu akşam sizlerle ve çalışma yaptıracağım. Ee, biraz öncesinde çok güzel bir hikayeden bahsetmek istiyorum sevgili dostlar. Duyduğumda çok etkilendiğim ve Franz Kafka'ya ithaf edilen bir hikayeyle bu akşam canlı yayına başlamak istedim. Bu yazar çok meşhur bir yazar biliyorsunuz, Franz Kafka üstadım. Bir gün her zaman yürüyüşünü yaptığı parkta yürürken iki gözü iki çeşme ağlayan bir kız çocuğuna rastlar. Bakar ki kız çocuk çok üzgün, yanına gider oturur. Ne oldu sana der. Bebeğini kaybettiğini söyler kız çocuğu ağlamaklı bir şekilde hala daha. Franz Kafka ona yardım edebileceğini, ona izin verirse oyuncak bebeğini kendisinin de onunla beraber arayabileceğini söyler. Franz Kafka ile ertesi gün için randevulaşır çocuk. Parkta yine buluşmak üzere. Ertesi gün elleri boş gelmez Franz Kafka ama bebek değildir bulduğu. Çocuk bir hüsrana uğrar gibi olur ilk başta. Der ki, bebeğimi buldun zannettim. Hayır der, bebeğinden sana mektup getirdim. Franz Kafka kıza mektubu okumaya başlar. Lütfen benim için kederlenme, üzülme. Dünyayı görmek için uzun bir yolculuğa çıktım. Sana başımdan geçenleri de bir bir anlatacağım der. Gözleri ışıldar küçük kızın. Her buluşmalarında Franz Kafka kız çocuğuna yeni bir mektup getirir. Ve kız neşeyle, heyecanla, büyük merakla her gün parka gelmeye başlar. Ancak günlerden bir gün Franz Kafka bundan böyle görüşemeyeceklerini söyler. Çünkü Franz Kafka ölmek üzeredir. Oyuncak bir bebek hediye eder kız çocuğuna. Başka bir bebektir bu. Küçük kız hasretini çektiği bebek değildir belki ama şaşkınlıkla baka kalmıştır. Üzerindeki notu okur. Franz Kafka üzerinde şöyle bir notla vermiştir bebeği kız çocuğuna. Yolculuğum beni çok değiştirdi. Kaybettiği bebeği ne kavuştuğunu düşünen küçük kız çocuğu gözü gibi koruyup kollamıştır onu. Yıllar sonra yetişkin bir birey olup, kendisi de hatta anne olduktan sonra o bebeğin gövdesine iliştirilmiş başka bir not bulur. Franz Kafka tarafından iliştirilmiş başka bir not. Ve Kafka'nın notunu kendi kızının önünde açıp okumaya başlar. Not da şöyle yazıyordur. Sevdiğin her şeyi er ya da geç bir gün kaybedeceksin. Ama sonunda sevgi sana başka bir surette mutlaka geri dönecektir. Bu da bu hikayede bugün kaybettiğimiz Isparta'daki güzel canımıza gelsin. Tabii kaybetme diye bir şey yok. Hazreti Mevlana ölümü ne olarak adlandırıyor? Şebbi Arus diyor. Yani düğün gecesi diyor. Yani öldüğü günü aslında bu dünya kafesinden bir kurtuluş, sevdiği ve birlik alanında yaşadığı Rabbine bir kavuşum olarak değerlendiriyor Hazreti Mevlana. O yüzden aslında ölüm denen duruma dair bakış açılarımızı değiştirseydik, onu gerçekten Şebbi Arus, yani sevdiğimiz yegane gerçek sevgimiz, sevgilimiz olan Allah'a bir kavuşma olarak değerlendirseydik bu neye benzer ve ne yaratırdı? Bizler üzülüyoruz, ağlıyoruz ölenlerin arkasından. Neden biliyor musunuz? Kendimiz için. Bir daha onu göremeyeceğimiz için aslında kendimizden mütevellit daha çok yaşıyoruz bu duygusal durumları. Onu da söylemiş olayım yani. Aslında ölen dediğim gibi Allah'ına kavuşmuş. Belki de güzel bir hayat yaşadığı, insanlara hediye ve katkı olduğu, güzel bir hayat yaşadığı için Şeb-i Arus diyerek, yani düğün gecesi ve ben sevdiğime, gerçek sevgilime kavuşuyorum diyerek gidebilmemiz için, bu şekilde aslında uğranabilmemiz için neler mümkün diyelim. Bunun için hangi enerji, alan, bilinç ve seçim olabiliriz? Yunus Emre Hazretleri diyor ki, ölen hayvan imiş, aşıklar ölmez diyor. Yani senin et ve ceset bedenin, bu dünya üçüncü boyut realitesinde yaşayan bedenin ölecek, ruh ve enerji bedenin hep yaşamaya devam edecek. Ha, bugün vefat eden canımızın hastalığından örnek vereceğim. Kanser nasıl yaratılıyor? Niçin yaratılıyor? Ne yapıyoruz da bu rahatsızlıkları yaratıyoruz? Kanser örneği üzerinden bugün gidelim. Kızgınlıklarınız, kırgınlıklarınız, dargınlıklarınız, pişmanlıklarınız, reddedilmişlikleriniz, korkularınız, endişeleriniz, el alem ne der bakış açılarınız, el alem ne der bakış açılarına göre yaşantınızı kurgulayışlarınız, hayatın merkezine kendinizi koyamayışlarınız, hep verici oluşlarınız, hep verici oluşlarınızdan dolayı içinize atışlarınız, içinize attıklarınız, o korkular, tedirginlikler, endişeler, kaygılar, stresler, üzüntüler, içine atışlar ne oluyor? Bir süre sonra farklı bir hücre varyasyonuna dönüşerek sana farklı bir hastalık olarak belki de karşına çıkıyor.
Tabii ki burada bu işin üstadı olan e, ve gerçekten tıbbi ilmini okumuş olan canlarımız başımız gözümüz üstünde. Biz haşa huzurda sadece onların alanına girmek gibi bir niyetimiz olmadan biz sadece enerjetik anlamda sebeplerini izah etmeye gayret gösteriyoruz. Sebebi, bakın bu tür rahatsızlığın enerjetik, psikolojik, duygusal sebebi nedir? Öfke, kızgınlık, kırgınlık, pişmanlık, affedememe, bağışlayamama, özgürleşememe, el alem ne der bakış açılarına göre yaşama, hep verici olma, hayatın merkezini kendine koyamama, sürekli içine atma gibi durumları yaşadığınızda <clears throat> o ne yapıyor? <clears throat> Bir süre sonra sizin içinizde bir bombaya dönüşüyor. Kimisinde fıtık oluyor, kimisinde ülser oluyor, kimisinde kanser oluyor, kimisinde başka şekilde farklı tezahürlerde panik atak oluyor vesaire oluyor vesaire. Tamam mı? Kimisinin zihni sürekli konuşuyor, konuşuyor, konuşuyor. O zihni konuştukça farklı şekilde panik atağa, anksiyeteye, kaygı bozukluğu, depresyona sebep oluyor. Kimisinde fizyolojik olarak bir yerden patlak veriyor. Boynunda fıtık oluyor, belinde fıtık oluyor, midesinde ülser oluyor, gastrit oluyor, reflü oluyor, hazmedemediklerini bu sefer dönüştüremiyor gibi gibi. Ne yapalım? Demek ki o zaman bu enerjileri içimize attığımız, kendimizi sıkıştırdığımız, içimizde bir süre sonra bombaya dönüştürdüğümüz, aslında üzerimizde taşımaya devam ettiğimiz yüklerden arınalım. Öncelikle her zamanki gibi söylediğim gibi bir numaraya neyi koyuyoruz hep? Geçmişimizden özgürleşmeyi, affetmeyi, bağ kesmeyi, özgürleşmeyi. Dolayısıyla bu akşam dediğim gibi Isparta'daki bugün vefat haberini aldığımız güzel canıma, Elif canıma da bu tekrar tekrar başsağlığı diliyorum. Ruh ailemin en güzel canlarındandır. Ee, ablam gibi severim. Öz ablamdan, ablam kadar değerlidir benim için. Ee, tekrar başsağlığı diliyorum. Şimdi bu konularla ilgili bir çalışma yapalım. Önce bir affedelim, bağ keselim, özgürleşelim. Ondan sonra e, içimden geldiğince bir katkı çalışması diyelim, yapalım. Kafka'nın çok güzel bir hikayesiyle başlamak istedim. Kaçırmış olan canlar, yükleyeceğim. Hem Instagram'a yükleyeceğim hem YouTube'a yükleyeceğim. Kafka'nın, Franz Kafka'nın küçük bir kız çocuğuyla geçen e, hikayesinin sonunda çok güzel bir mesaj vermiştim arkadaşlar. Sevdiğin her şeyi er ya da geç kaybedeceksin. Bakın, sevdiğin her şeyi er ya da geç kaybedeceksin. Ama sonunda sevgi sana başka bir surette geri dönecek. Franz Kafka'nın o çocuğa yaptığı hikayedeki gibi. Canlı yayının başında anlattım. Kaçıranlar daha sonra dinleyebilirler. Yani sevdiğiniz her şey farklı bir surette bir gün mutlaka size geri döner. Yeter ki sizler bunu alıp kabul etmeyi bilesiniz sevgili canlar. Şimdi gözlerimizi kapatalım. Arkamıza yaslanalım.
Her şeyden evvel güzelce içimizden tüm vefat etmiş, yani bu hayattan terk diyar ederek aslında kendi şebbi aruzuna, yani düğün gecesine varmış, ilahi anlamda en sevdiği varlık olan Allah'ına kavuşmuş olan canlarımıza bir dua edelim. İçinizden ne geçiyorsa, ben herhangi bir kısıtlama yapmıyorum. Önce bir dakika süre vereyim, hep beraber dua edelim. Dua ederken de bir yandan da tüm aura alanımızda kırmızı otopark dubası gibi bariyerler olduğunu hayal edelim ve tüm bariyerler aşağı, tüm bariyerler aşağı, tüm bariyerler aşağı, tüm bariyerler aşağı. Kırmızı otopark dubası gibi tüm bariyerlerinizi yeryüzünün derinliklerine, toprak alanının derinliklerine doğru ittiğinizi hayal edin. Bir yandan da sevdiğimiz, vefat etmiş, bu dünyadan terk-i diyar eylemiş, aslında gerçek dünyaya, beşinci boyut realitesine varmış, ruhlar alemine ve ilahi sisteme varmış olan canlarımız için duamızı edelim. Evet, kırmızı otopark dubası gibi bariyerlerinizi toprak alanının derinliklerine, yeryüzünün derinliklerine doğru ittiğinizde aura alanınızda bir genişleme olduğunu hayal edin. Şimdi bulunduğunuz oda kadar genişlediğinizi, bir balon gibi genişlediğinizi hayal edin. Bulunduğunuz bina kadar genişleyin. Bulunduğunuz mahalle kadar genişleyin. <clears throat> Bulunduğunuz şehir kadar genişleyin. <clears throat> Bulunduğunuz ülke kadar genişleyin. <clears throat> Genişledikçe hafiflediğini, rahatladığını, dinginleştiğini, gevşediğini hisset. Yaradan'la birlik alanına geçtiğini hisset. Sana şah damarından yakın olan Allah'ı içinde hisset. Sana nurundan, ruhundan üflemiş olan Allah'ı içinde hisset. Seni yeryüzü halifesi olarak yaratmış olan Allah'ı içinde hisset. Evrenler kadar, dünya kadar kadar genişle, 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 genişle. Tüm kainatı ve evreni kapladığını hisset. <clears throat> Bir türlü affedemediğin, bağışlayamadığın, özgürleşemediğin kim var ise ya da kimler var ise enerjistik olarak karşına oturttur şimdi onları. Ve göbeklerinizin arasında göbek kordon bağı olduğunu hayal edin, imajine edin, imajinasyon olarak. Lütfen gözler kapalı. Var olan her şeyin yaratıcısı deyin içinizden. Kişinin adını söyleyin, şu şu kişiye ait olan, bende kalmış tüm ruh parçalarının ve moleküllerinin temizlenerek ona iade edilmesini, bana ait olan onda kalmış olan tüm ruh parçalarım ve moleküllerimin de temizlenip arındırılarak bana geri iade edilmesini tüm sonsuzluklar boyunca talep ediyorum. Teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu deyin.
Şimdi o kişiye ya da kişilere ait olan sizde kalmış tüm ruh parçalarını ve molekülleri o göbek kordonundan imajinasyon olarak karşı tarafa ve taraf ya da taraflara gönderdiğinizi hissedin arkadaşlar. Size ait olmayan, başkalarından alıp satın alıp taşıdığınız, üzerinizde kalmış tüm molekülleri ve ruh parçalarını karşı tarafa geri iade ettiğinizi hayal edin, imajine edin. O göbek kordonundan sizden karşıya doğru akış olsun. Onlara geri iade ettiğinizi hayal edin. Bir yandan burnunuzdan derin nefes alıp burnunuzdan yavaş yavaş verebilirsiniz. Derin nefes çek dört saniye. Verirken sekiz saniyede yavaş yavaş ver nefesi. Beyin frekanslarınız yavaşlasın. Şimdi karşı taraf ya da taraflar size ait olan ruh parçalarını ve molekülleri size geri iade etsinler. Tüm sonsuzluklar boyunca kendinize ait olan ruh parçalarını ve molekülleri Rabbim tarafından temizlenmiş, paklanmış, pürüpak hale getirilmiş, arındırılmış, sıfır kilometre haliyle size geri iade edildiğini imajine edin, hayal edin. Akış size doğru olsun, karşıdan size doğru. Alın, alın, alın tüm ruh parçalarınızı. Şimdi karşınızdaki kişi ya da kişilere şunu söyleyin. Hayat tekamül sürecimde hayatıma girdiğin için, bana aynalık ve elçilik ettiğin için, içimdekini bana gösterdiğin için, bu hayat tekamül sürecimde dönüşüme, arınmama, farkındalığıma, uyanışıma katkı olduğun için sana teşekkür ederim. Lakin artık benim buna ihtiyacım kalmadı. Seni affediyor, senden özgürleşiyor ve seninle bağ kesiyorum. Aramızdaki tüm negatif bağları kesiyorum. Seni seviyorum, özür dilerim, teşekkür ederim, beni affet. Şimdi karşı taraf size ya da taraflar, karşı taraflar size söylesinler, desinler ki biz de hayat tekamülümüzde bize kattığın tüm hediyeler, katkılar, hizmetler için biz de sana teşekkür ederiz. Aynalık ve elçilik ettiğin için, içimizdekini bize gösterdiğin için teşekkür ederiz. Affetme, bağ kesme, molekül iadesi çalışmanı kabul ediyoruz. Seni seviyorum, özür dilerim, teşekkür ederim, beni affet. Onlar birkaç defa daha söylesin. Seni seviyorum, özür dilerim, teşekkür ederim, beni affet. Seni seviyorum, özür dilerim, teşekkür ederim, beni affet. Seni seviyorum, özür dilerim, teşekkür ederim, beni affet desinler size. Siz de gerçekten içiniz, gönlünüz rahat, hafiflemiş bir şekilde gerçekten affettiğinizi lütfen hissedin. Ne bahsettim az evvel? Kanserler, ülserler, onlar bunlar niye oluyor? Affedemediğin için de taşıdığın için güzel kardeşim.
Artık özgürleşin. Artık korkularınızdan, kaygılarınızdan, tedirginliklerinizden, endişelerinizden, pişmanlıklarınızdan, geçmiş yaşantılarınızdan, yaşadığınız her şeyden, affedemediklerinizden, özgürleşemediklerinizden, üstünüze taşıdığınız yüklerden, zehri kendiniz içip karşı tarafın ölmesini beklemelerden, el alem ne der bakış açılarından, hayatının merkezine kendini koymamaklardan lütfen artık özgürleşmeyi seçin. Affetmeye karşı direnç göstermeyin. Evet, hissediyor muyuz? Tamam, hafifledik mi? Şimdi o göbek kordonlarını sağ elinizde bir tane altın makas aldığınızı imajine edin. Ve o göbek kordonu ya da kordonları, kaç kişi varsa karşınızda, kordonları kesin ortadan ikiye. Ve o göbek kordonlarının toprağa, her iki ucunun da toprağa düştüğünü imajine edin, hayal edin. Toprağa karışsın, toprak tarafından absorbe edildiğini, yok edildiğini, toprak ananın onu tamamen erittiğini hissedin. O kişi ya da kişilerin yavaş yavaş uzaklaşarak silüete doğru döndüğünü hissedin canlar. Affetme, bağ kesme, molekül iadesiyle ilgili, ruh parçacıkları iadesiyle ilgili yapacağımız çalışma buydu. Şimdi devam edeceğim diğer çalışmaya. Birazcık da kendimizi <clears throat> özgürleştirelim değil mi? <clears throat> Burada başkalarından gelen tüm moleküllerden, ruh parçalarından özgürleştik, affettik, bağ kestik, özgürleştik, eyvallah. Bir de kendi yaptıklarımız, kendi pişmanlıklarımız, kendi dargınlıklarımız, kendi kendimize kızmalarımız, kendi kendimizi yargılamalarımız var. Hadi bakalım şimdi bütün kendinizi, şimdi tüm sonsuzluklar boyunca kendinizi yargıladığınız, kendinizi eleştirdiğiniz, kendinize kızdığınız, kendinize sövdüğünüz, kendinizi incittiğiniz, kırdığınız, kendinizin incitilmesine izin verdiğiniz tüm her şeyi düşünerek başlayın şimdi Rabbimize tövbe etmeye. Sen Allah'sın. Enel Hak. Kaf suresi on altıncı ayette diyor ki ben sana şah damarına yakınım diyor. Secde suresi diyor ki ben sana nurumla, ruhumla üfledim diyor. Bakara'da diyor ki ben seni yeryüzü halifesi olarak yarattım. Sen yeryüzü halifesi olduğunu unutuyorsun. Allah'ın nurundan, ruhundan olduğunu unutuyorsun. Sana şah damarına yakın olduğunu unutuyorsun. Sonra kalkıyorsun diyorsun ki ben şöyleyim, ben böyleyim, ben kahretsin, ben aptalım, şapşalım, şuyum buyum. Hayır, kendini yargılıyorsun. Kendini yargılamak bu dünyaya yaptığın en büyük kötülük güzel kardeşim. Şimdi kendini yargıladığın ve eleştirdiğin tüm alanları düşün ve başla tövbe etmeye. Estağfirullah, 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 estağfirullah. Estağfirullah, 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 estağfirullah. Her nefes verişinizde burnunuzdan dört saniyede nefes alıp sekiz saniyede yavaş yavaş veriyorsunuz ya. Şimdi her nefes alıp nefesi verirken tüm blokajlarınızdan, kinlerinizden, nefretlerinizden, öfkelerinizden, olumsuz düşüncelerinizden, korkularınızdan, kaygılarınızdan Gelecek kaygılarınızdan, endişelerinizden, tedirginliklerinizden, affedemeyişlerinizden, içinize tuttuğunuz tüm negatif enerjilerden arındığınızı hissedin. Sizi hasta eden tüm bakış açılarınızdan arındığınızı hissedin. Sevgili Allah'ım, tüm melekler, baş melek Mikail, Allah'ın izniyle ve ismiyle en iyi en şekilde şu andaki çalışmada katkı ve şifa olması için yardımlarınızı talep edilir. Kendi etrafınızda şöyle bir ailenizden, sevdiklerinizden, canlarınızdan katkı akıtmak istediğiniz, katkıyı akıtmak istediğiniz canlarınızı böyle bir çember içerisine koyabilirsiniz arzu ederseniz. İsterseniz sadece kendinize çalışın, sen siz bilirsiniz. Rabbim şifanın sahibi her zaman sensin. Senin kulun olmayı çok seviyorum. Seninle birlik ağında olmayı çok seviyorum. Yaradanımla bir ve beraber olmayı ve Yaradanımı her daim içimde hissetmeyi çok seviyorum. Şükürler olsun, hamdolsun. İlk önce Allah'ımıza ve Peygamber Efendimiz'e hamd ile başlamış olalım. Elhamdülillah, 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 elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve aleyhi sahbihi ecmain. Estağfirullah ve etubu ileyh. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Yine tövbe etmeye devam edin. Kendinizi yargıladığınız tüm alanlarla ilgili, kendinizi yargıladığınız tüm fikirleriniz, düşüncelerinizle ilgili tövbe edin. Pişman oldum Allah'ım, artık bundan sonra bir daha kendimi yargılamayacağım. Bir daha içime atmayacağım. Bir daha açıkça iletişim kurmayı, içime atmadan karşı tarafa olduğu gibi söylemeyi, korkularımdan, kaygılarımdan, endişelerimden, tedirginliklerimden, streslerimden, maddi kaygılarımdan, gelecek kaygılarımdan arınmayı seçiyorum Allah'ım. Sen katkı ol, şifa ol diyebilirsiniz. Şimdi yeryüzünün derinliklerinden ilahi nurlu bir enerjinin ayaklarınızın altından girip kalbinize doğru çıktığını hissedin. Gökyüzünden de ilahi nurlu bir enerjinin başınızdan tepe çakranızdan içeri girip kalbinize aktığını, her iki enerjinin de kalbinizde buluştuğunu hissedin. Bunun için biraz bir otuz saniye süre vereyim, herkes iyice yaşasın. Yeryüzünün derinliklerinden ilahi nurlu bir enerji ayaklarının altından girsin kalbine doğru. Gökyüzünden de ilahi nurlu bir enerji tepe çakrandan, biri kök çakrandan girecek, biri tepe çakrandan girecek. Ve kalp çakranızda bu ilahi nurlu enerjinin, Yaradan'ın ilahi nurunun ve şifasının katkısının mucizevi bir ışık halinde kalbinizde toplandığını hissedin.
Bir yandan denizin, okyanusun böyle sesini duyun. O sizi rahatlatsın, sizi böyle dinginleştirsin, arındırsın. Burnunuzdan derin nefes alın dört saniye. Verirken sekiz saniyede yavaş yavaş, yavaş yavaş nefesi verin. Sufi nefes dediğimiz bu nefesle beyin frekansınız sürekli alfada kalacaktır. Sadece şifaya, olumlu düşünceye, sevgiye odaklanın. Yaradan'ın koşulsuz sevgisine odaklanın. Evet, yeryüzünden ilahi nurlu, gökyüzünden ilahi nurlu enerji geldi. Kalbinizde altın sarısı bir ışığa dönüştüğünü hissedin. Ve şimdi tüm sonsuzluklar boyunca kendinize ait olan tüm enerjileri kalbinizde toplayın, toplayın, toplayın. İnanıyorsanız geçmiş yaşantılarınızdan gelen, inanmıyorsanız fark etmez şu anki yaşantınızdan tüm sonsuzluklar boyunca var olan tüm ruhsal enerjinizi, kalü beladan beri ruhunuza ait olan tüm ruhsal enerjinizi kalbinizde toplayın, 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 toplayın. O altın sarı ışıkla şifalandığınızı, arındığınızı, tüm enerjinizin nötrlendiğini hissedin. Geçmişten getirdiğiniz tüm acıların, kederlerin, hüzünlerin, sizi kanser eden, ülser eden, fıtık eden vesaire eden tüm enerjilerden, o altın sarısı kalbinizdeki Yaradan'ın nuru ve şifasıyla, koşulsuz sevgisiyle diyelim, arındığınızı, şifalandığınızı, dengelendiğinizi, hizalandığınızı hissedin. Tüm acılarınızdan, kederlerinizden arındığınızı hissedin. Geçmişten bugüne kadar üstünüze taşımaya devam ettiğiniz tüm kederlerin yeryüzünden ve gökyüzünden gelip kalbinizde birleşen o altın sarısı ışıkla, yani Yaradan'ın koşulsuz sevgi enerjisi diyelim ona, tüm kalü beladan beri gelen ruhunuzdaki tüm size ait olan tüm enerjiyi de kalbinizde toplayın, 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 toplayın. Sıkışmışlıkları, gözyaşları görün. Tamam mı? O ışık topu, bir ışık topu gibi, tamam mı? Gözyaşları, kırıklar, çatlaklar var. Kalbinizde o gözyaşları, kırıklar, çatlaklar olan enerji topunu topladınız. Yaradan'ın şifasını hem tepe çakranızda hem kök çakranızda içeri soktunuz. Kalbinizde bağdaştı hepsi. Sizin enerjiniz kalbinizde şimdi o kırıkların, gözyaşlarının, çatlaklarının Yaradan'ın koşulsuz sevgisiyle pürüpak hale geldiğini, nurlandığını, şifalandığını, arındığını, dengelendiğini, hizalandığını ve o kendinize ait olan ruhunuzu temsil eden o ışık topunun kalbinizde Yaradan'ın koşulsuz sevgisiyle tamamen şifalandığını, arındığını, hizalandığını, dengelendiğini ve artık gözyaşı ve çatlaklar olmayan bir hale dönüştüğünü, yani kırılmış ruhunuzun şifalandığını hissedin. Normalde böyle değil. Ben birebir, birebir Theta Healing tekniğiyle yapmak istemedim. Biraz daha içimden farklı bir şey yaptım.
Kırıklarının, gözyaşlarının tamamen iyileştiğini gör. Geçmişinden bugüne getirdiğin tüm kırıkların, gözyaşartılarının, tüm acıların, hüzünlerin, kederlerin, seni kanser eden, ülser eden, fıtık eden, seni panik atak eden, depresyona sokan, kaygı bozukluğu yapan ne varsa arındığını, dengelendiğini, sevgi ve ışıkla tüm sonsuzluklar boyunca ruhunun tüm parçalarının arındığını hisset. Yüce Allah'ım, Ya Şafi ismi celiline kendimizi, hep ailelerimizi, sevdiklerimizi koru. Sen hep bize hayırlısını nasip ettin zaten şimdiye kadar. Rabbimin defterinde, kitabında hiçbir zaman şer diye bir şey yoktur. Her şerde bir hayır vardır sözünü de ben her şeyde bir hayır vardır diye dönüştürüyorum biliyorsunuz. O yüzden Rabbim ne verirse hayır verir. Kulların bakış açısı ona şerdir. Sen bakış açını değiştir, bakış değişince akış değişir. Sen o şer gibi görünen olaya bak, bugün çok sevdiğim bir danışanım vefat etti dedim değil mi? Onun anısına, onun hayrına açtım ben bugün canlı yayını. Ruhu şad olsun. Sonsuz varlık olduğumuzun bilinciyle açalım dedik bugün canlı yayını değil mi? Sonlu varlık alanına sıkışırsak kendimizi bir bardak suya hapsederiz. Sonsuz varlık alanına açılırsak bir göl olduğumuzu, nehir olduğumuzu, okyanus olduğumuzu fark ederiz. Yaradan'la birlik alanına geçeriz. Yaradan'la birlik alanında olduğumuz her anda Allah'ın izniyle ve ismiyle, onun koşulsuz sevgisiyle her şeyimizi şifalandırabiliriz. Temelde prensip ne? Bakış açımızı değiştirmek. Senin yaşadığın olaylara dair bakış açın ne? Hala acıyı, kederi, hüznü mü seçiyorsun? Hala daha tutunmayı mı seçiyorsun acıya? Tutun. İşte o zaman ne oluyorsun? Tutun. Ben yani sana kalkıp da zorla seni tutunma, dönüştüreceğim illa ki seni diyemem. Ama Tapduk Emre Hazretleri ne demiş? Çok güzel. Hatta dün de paylaştım, görmüşsünüzdür. <sighs> Uyanışa geçme vakti geldiyse eğer bir uyandıran olur elbet. Kimine uçan kuş, kimine Hızır, kimine biten ot, kimine açan çiçek, kimine akan su, kimine dilsiz taş, kimine de kalkar Erkan Kantarcı nasip olur. Bize de nasip olanlara şükürler olsun. Sen sonsuz varlık alanına geçtiğinde, Yaradan'ı içinde her daim hissettiğinde, onunla birlik alanına geçtiğinde, olaylara bakış açını değiştirdiğinde bakışın da değişir, akışın da değişir. Senin rahatsızlıkların da Rabbimin izniyle ismiyle her zaman şifayı Allah verir, iyileşir, şifalanır. Bunun bilinciyle hareket edersin. Ama sen illaki ben sıkışacağım, ben acıdan beslenmeyi seviyorum, ben hüzünden beslenmeyi seviyorum, ben dirençten beslenmeyi seçiyorum, ben beni kanser eden, ülser eden, beni panik atak eden, depresyon eden, bilmem ne eden, ne varsa işte fıtık eden, fıtık eden, rahatsızlıklarımı yaratan o etkenleri hala üstümde taşımayı seçiyorum diyorsan seç kardeşim. Bak bugün Isparta'dan dünyalar güzeli gencecik bir canım vefat etti.
Tamam mı? Yani sen de seç, yürü git o zaman o yolda o zaman. Alma bizim eğitim, eğitim, seans, seans hiçbir şey alma benden. Seçmiyorsan alma zaten ya. Tamam mı? Değişimi, dönüşümü kim seçiyor? Bizim yolumuz, yolculuğumuz onlarla güzel kardeşim. Tamam mı? Çünkü acıdan ve dirençten beslenmeye devam ettiğin her süreç dünyaya da, kolektif bilinç alanına da o acıyı ve hüznü sen yayıyorsun güzel kardeşim. Bir kere bunun bilincinde ve farkında da olmak lazım. Yani sen sadece kendine kötülük etmiyorsun. Sen kolektif bilinç alanına da bunu yayarak ne yapıyorsun? Enerjiyi de sıkıştırıyorsun. Dolayısıyla arkanıza yaslanın. Evet, sona kapatırken biraz sertleşmiş olabilirim. Amacım şu. Bazen işte hoca <laughs> on dokuz yıllık öğretmeniz ya birazcık da. Neden? Amacım şu. Biraz dürtmek gerekiyor bazen. Yani sopa. Deli deliyi gelince sopasını saklarmış derler ama biz deli hem deliyiz hem <laughs> uyanışta delileriz yani. Deli olduğumuzu alıp kabul ediyoruz, tamam, eyvallah. <laughs> Ama Ali'cim teşekkür ederim kardeşim. Sevgiler Fethiye'ye de. Güzel bir canlı yayın oldu. Hepinize katkı olsun, şifa olsun, sevgi ve ışıklı olsun. Yaradan'la bir olun. Değiştirmeniz, dönüştürmeniz gereken, sizi hasta eden, sizi sıkıştıran tüm alanlarınızı bulup tespit edip dönüştürün sevgili canlar. Ha hocam eğitimlerinden vesaireden bahsetmiyorsun. Sen hiç bu canlı yayınları şurada burada reklam yapmıyorsun <laughs> derseniz ne yapayım, huyum değil. Bir türlü alışamadım ben de ona. Ama <clears throat> nasıl katkı olunacağına dair <clears throat> iki tane güçlü eğitimden bahsedeyim. Eylül ayında var. dokuz on Eylül tarihinde Jean Adrienne eğitimim var. Bir hafta sonrasında da Theta Healing eğitimim var. Hafta sonları e, akşam saatlerinde zaten hep yapıyorum biliyorsunuz. Çalışan arkadaşları düşünerek Jean Adrienne arınma sistemini seçebilirsiniz. Theta Healing'i seçebilirsiniz. Access Bars'ı seçebilirsiniz. Namazı, orucu, zikri seçebilirsiniz. E, yogayı seçebilirsiniz. Biyoenerjiyi, Reiki, cartı curtu neyi istiyorsanız güzel kardeşim. Önemli olan illa gel benden Theta Healing al, Jean Adrienne al diye demiyorum. Ama nedir? Theta Healing biliyorsunuz çok aşık ötesi, aşık olduğum bir eğitim. Orada tabii çocukluğunuza iniyoruz, sıkıştığınız o blokajların, bilinçaltı programlarının kök inançlarını bulup dönüştürdüğümüz için inanılmaz katkı dolu bir alandır. Jean Adrienne ve Theta Healing'i seçen canlar da iletişime zaten geçebilirler. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun, görüşmek üzere.